Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konuya geçeceğiz, başlayacağız. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Arkadaşlar, Sevr Mağarası'nı biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicreti esnasında Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte dinlendikleri yer, e, dağın ismini unuttum şu an. Sevr Mağarası'nın olduğu o dağa Efendimiz çıkıyor Ebu Bekir Efendimizle birlikte ve orada üç gün kalıyorlar. Ee, çok önemlidir Müslümanlar için. Umre'ye giden herkes, hacca giden herkes mutlaka oralara çıkar, ziyaret eder ve Peygamber Efendimizin kokusu hala ilk günkü gibi orada durmakta arkadaşlar. Mağaranın içi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kokusuyla dolu. Evet, o mağaraya yıldırım düştü. Şimdi size yıldırım düştüğü anı gösteren bir görüntü izleteceğim. Ee, şöyle ekrana vereyim onu. O da ekranda dursun. Evet. Şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Sevr Mağarasına Yıldırım düştü. Yıldırım düşmesi sonucu da dört Umreci bakın şehit oldu. Orada e, yatmaktalar. Yani aslında herkese nasip olmayan bir lütuf bu. Orada e, şehit olmak herkese nasip olmaz kesinlikle. Öncelikle bunu böyle bilelim. Bu arada yayınımıza katılan dostlarımız, e, şu yayını bir beğenelim. Diğer kardeşlere de bildirim gitsin. Çok önemli bir yayın. Bu yayının şu an en az üç yüz dört yüz, dört yüz kişiye ulaşması lazım. Canlı yayında aynı anda üç yüz dört yüz kişi izlemesi lazım. Önemli bir konu çünkü. Evet, Pınar kardeşimiz selamünaleyküm hocam diyor. Aleykümselam. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. Benim de hidayete erdiğim, kapanmaya karar verdiğim yer çok şükür. Gördüm, o mis kokuyu çektim içime. Eyvallah. Rabbim mübarek eylesin. Evet, e, orası gerçekten de birçok kişinin kapanmasına vesile olan, namaza başlamasına vesile olan bir yer. Efendimizin kokusu mağaranın içinde, şu taşın altında hemen Efendimizin saklandığı yer, gizlendiği yer.
E, neden gizlendi? Çünkü kafir ordusu yüzlerce kişi, onlarca kişi, e, sayıları yüzü bulan, e, ellerinde kılıçlarla, mızraklarla Efendimiz'i arayıp hemen oracıkta öldürmek e, istediler. E, ve bu mağaraya geldiler arkadaşlar en son. Çünkü onlara birisi ihbar etti. Muhammed dedi, e, Sevr, Sevr Dağı'nda. Bu dağın ismi başka bir ismi var ama şu an hatırlayamadım. Sevr Dağı olarak söylüyorum şu an. Orada dedi hemen çıkın dedi, onları öldürün. İhbar eden kişi onları galeyana getirdi. Hemen o yüz kişilik ekip, Efendimizin peşine düşen yüz kişilik ekip bu dağa çıktı. Bu dağa çıktı arkadaşlar ve burada Efendimiz'i aramaya başladılar. Bütün e, mağaraları tek tek aradılar. En son buraya da baktılar ve mağaranın ağzında örümcek ağını gördüler. Bir de güvercin yuvasını gördüler. Güvercin oraya yumurta bırakmıştı. Bunu gören müşrikler dediler ki buraya girmiş olamazlar. Buraya girseler değer burada örümcek ağı olmazdı. Ve burada güvercin buraya gelip de yuva yapmazdı, yumurta bırakmazdı diye düşündüler. Ve Allah-u Teala
Allah يرحمهم الله يرحمهم ويغفر لهم. أربع أشخاص
tabii kısayım sesini hemen bir dakika. Ee, onun ben sesini kısmayı unuttum.
الله يرحمهم الله يرحمهم ويغفر لهم. أربع أشخاص الله يرحمهم. الله يرحمهم الله يرحمهم ويغفر لهم.
Şu an nasıl geliyor?
أربع أشخاص الله يرحمهم. الله يرحمهم الله يرحمهم ويغفر لهم. أربع أشخاص الله يرحمهم. الله يرحمهم الله يرحمهم ويغفر لهم. أربع أشخاص الله يرحمهم.
Evet, şu an kıstım arkadaşlar sesini. İnşallah gelmiyordur size. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mağaranın içindeyken müşrikler tam ağzına kadar geldiler. Bakın arkadaşlar, orada insanların yattığı yerde işte mağaranın girişi. Oraya kadar geliyorlar ve müşrikler örümcek ağı ile güvercin yumurtasını görünce vazgeçiyorlar. Halbuki birazcık böyle eğilseler, o taşın sol tarafından eğildiğiniz zaman içi görünüyor. Yani içinde kim var kim yok orada aslında görecekler ama oradan bakmak da akıllarına gelmiyor. Sadece mağaranın ağzına bakıyorlar. Tabi orada da örümcek ağı olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Göremiyorlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de ikisi mağaradayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La tahzen in, innallâhe ma'na. Üzülme, Allah bizimle beraberdir buyuruyor. Ve Allah-u Teala onları bu şekilde koruyor müşrik ordusundan. Çünkü yüz kişiye karşı iki kişiler orada hiçbir şey yapamazlar. Tabi Allah-u Teala'nın yardımı istisna. Zaten <clears throat> ona gerek kalmadan Allah-u Teala'nın yardımı onlara ulaşıyor. Ve Allah-u Teala mağaranın ağzına bir örümcek yolluyor ve örümcek orayı güzel bir örüyor, kapatıyor. Sağlam bir şekilde, hiç içerisi görünmeyecek şekilde kapatıyor arkadaşlar. Ve sonrasında e, güvercin de yumurta bırakınca iyice ümidi kesiyorlar. Yani burada kesinlikle buraya girmiş olamazlar diyorlar ve oradan geri dönüyorlar. Tekrar Medine'ye doğru yola koyuluyorlar. Evet, böylelikle Allah-u Teala orada Efendimiz'e yardım ediyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'le birlikte ona yardım ediyor ve Efendimiz e, sonrasında yola koyuluyorlar. Farklı bir yoldan farklı bir güzergah çiziyorlar ve o şekilde Medine'ye varmak üzere yola revan oluyorlar. Evet, gerçekten herkese nasip olmaz. Aleykümselam. Burada yeni gelen kardeşlerimiz, aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın inşallah. Çok önemli bir konu çünkü. Burada vefat etmek, burada şehit olmak herkese nasip olmaz. Yani gerçekten önemli arkadaşlar. Rabbimiz orada e, vefat etmeyi herkese nasip etmez. Ama işte bir yıldırım düşmesi sonucu oradaki kardeşler şehit oldular. Rabbim şehadetlerini makbul eylesin. Evet, yeni gelen kardeşlerimiz var. Onlar da şöyle biraz izlesinler görüntüyü. Arkadaşlar, yeni gelen dostlar için söylüyorum. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üç gün kaldığı Sevr Mağarası. Sevr Mağarasına Yıldırım düşmesi sonucu dört Umreci kardeşimiz vefat ettiler, şehit oldular ve orada vefat etmek herkese nasip olmayacak bir şey. Demek ki çok büyük dua ettiler. Orada Rabbimiz onlara böyle bir güzellik lütfetti. E, valla Türk değil sanırım. Türk olsaydı mutlaka haberimiz olurdu isimlerinden ama Türk değiller. Muhtemelen farklı ülkelerden gelen kişiler.
Dördü de Allah-u Teala rahmet eylesin arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de izlediniz. Dua edin arkadaşlar. İnşallah Rabbim hepinize oraya gitmeyi nasip eylesin. Oraya gidip güzel e, toprakları görmeyi, Efendimizin ayak bastığı yerleri gezmeyi, görmeyi, kokusunu almayı Rabbim cümlenize nasip eylesin inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir amin yazalım inşallah dualarımız için. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.